Allah'ım mal insanlara yardım et.
Sen bütün insanların hastalıklarını geçir Allah'ım.
Ve bütün dünyayı koru.
Sen bütün arkadaşlarımı, bütün akrabalarımı, bütün tanıdığım, tanımadığım insanları kalbine merhamet kat ya Rabbi.
Sen kimseyi anasız babasız bırakma. Herkesi fakir fukara bırakma. Herkese yardım et. Annesiyle babasıyla bırak, ailesiyle bırak.
Sen benim babamı cennete nail eyle.
Babam da burada nur içinde yatsın.
Herkes birbiriyle kavga etmesin.
Kardeşlerimi Filistin'de, Uygur'da, Suriye'de yardım edin onları.
Sen bizi Peygamber Efendimizin yoluna gitmeyi nasip eyle.
Bize yardım edenlere sen de yardım et Allah'ım. Fakirlere, yetimlere, öksüzlere sen yardım et Allah'ım. Onlara sağlık ve huzur ver Allah'ım.